İyi ki burada yaşıyoruz. İyi ki çocuklarım burada yaşıyorlar. Çok sakin, doğayla iç içe bir hayat sürüyoruz. Biz dedelerimizden şanslıydık. Onlar da hala bu şansı devam ettiriyorlar.
Bugün İstanbul Silivri'nin Küçükkılıçlı köyünde yaşayan Taşkın çiftinin evine konuk oluyoruz.
Hoş geldiniz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Biz de sizi bekliyorduk, buyurun.
Bir süre önce şehir hayatından vazgeçip bu şirin köye yerleşen Alev Hanım, eşi ve iki çocuğuyla birlikte kendine bambaşka bir yaşam kurmuş. Bu mütevazi hayatında huzurla yaşadığı evinin kapılarını bizim için açan Alev Hanım, bugün bizlere birbirinden güzel tarifler verecek.
Merhaba, ben Zehra Alev Taşkın. E, Halkla İlişkiler mezunuyum. E, çeşitli departmanlarda ihracat ve lojistikte çalıştım. iki bin sekiz yılında evlendikten sonra Silivri'ye yerleştim. İki çocuk annesiyim. Eşimle iki yıl önce tarım yapmaya başladık. E, doğal hayatın içerisinde yaşamak bizim için çok keyifli diyebilirim. Bugün çiftliğimizden topladığımız ürünlerimizle e, size güveç yapacağız köy fırınında. E, bir semizotu salatamız var. Onun haricinde de e, kiraz reçeli yapacağız.
Merhaba, ben İsmail Taşkın. kırk iki yaşındayım. Bilgisayar mühendisiyim. Şu an sigorta acenteliği yapmaktayım. Ee, okulum bittikten sonra Silivri'ye yerleştik. Ben buralıyım, memleketimiz burası. burası. Hanım ve çocuklar için işte böyle bir yer hazırladık kendimize. Babamızın da desteği var. Ee, onunla beraber böyle bir şeyler yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Al bakalım. Bahçeye gideceğiz biz. Ateşi yakayım ben. Ondan sonra bir şeyler toplayıp yemek yapacağız.
Ateş benim işim. Ben yakayım ateşi. Sen diğer işlerine bakarsın.
İyi madem öyle, hadi sen yak.
Hadi o zaman vakit kaybetmeyelim. Ben ateşi yakayım.
Tamam, hadi sen ateşi yak o zaman, ben de bahçeye. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım. Hadi bay bay.
Kolay gelsin.
Hadi sağ ol. Aslında benim gizli formülüm var. Hemen onunla yakacağım. O bile bilmiyor bunu.
Çizmelerimi giyeyim önce. Ayaklarımız çamur olmasın ya da işte bir böcek falan olmasın diye çizmelerimi giyiyorum. Biraz kiraz toplayalım kiraz reçeli için. Sarı kiraz reçeli bu. Kırmızı kirazlarımızı hasat etmiştik. Bunlar sarı kirazlar. Çok özel. E, reçelimiz de cevizli olacak. Özel bir reçel. Bizim her şeyi kendi yetiştirdiğimiz ürünlerden yapıyoruz. Onun haricinde dışarıdan almıyoruz. Kendimiz kimyasalsız yetiştirdiğimiz için biz sadece kendi ürünlerimizi kullanıyoruz. İyi ki burada yaşıyoruz. İyi ki çocuklarım burada yaşıyorlar. Gerçekten çok şanslıyız. İyi ki çocuklarımın dedesi de bu işle ilgileniyor. Bizim, bize ön ayak oluyor. Çocuklarım da biz dedelerimizden şanslıydık. Onlar da hala bu şansı devam ettiriyorlar. O yüzden çok mutluyuz. Sarı kiraz aslında çok fazla yetişmiyor bu bölgede. Bizde de gördüğünüz gibi hani bir iki tane ağaç var sadece. Bu ağacımızdan kalanları da biz reçel olarak değerlendiriyoruz. Özel bir reçelimiz var. Ondan yapıyoruz. Özellikle sarı kiraz reçelini tanıtmak istedim ben size. Çünkü çok fazla olan bir reçel tarifi değil. Bize özel diyebilirim. Bir arkadaşımın sayesinde öğrenmiştim. Çok teşekkür ediyorum kendisine de. Kendisi Azerbaycanlıdır. Orada çok meşhurmuş sarı kiraz reçeli. Biz de denedik ve gerçekten çok beğendik. Biraz meşakkatli olsa da tadı harika, o yüzden bayılacaksınız diye düşünüyorum. Reçel için kiraz kirazlarımızı topladık. Şimdi biraz da güveç ve salata için malzeme toplayalım. Hadi buyurun.
Salatalıklarımız yeni olmuş. Harika. Ya bunların tadını hiçbir yerde bulamazsınız. Kendimiz yetiştirdiğimiz için söylemiyorum. Buyurun bakın. Salatalıklarımızın tadını hiçbir yerde bulamazsınız. Afiyet olsun. Biraz da türlü için biber toplayalım. Kendi yetiştirdiğimiz ürünlerden olduğu için bu türlünün tadı harika olacak. Çünkü kendi yetiştirdiğimiz ürünlerden ve kimyasalsız, tamamen doğal, köy fırınında pişecek. Fasulyeleri topladım. Birkaç tane olmuş var. Şanslıyız. Türlümüzün içine birkaç tane fasulye de koyalım. Kabaklar da çıkmış. Yaz türlüsünün olmazsa olmazı. Hadi gelin birlikte biraz da kabak toplayalım. Biraz küçük ama mevsimin en taze kabakları. Bunlar yeni oldukları için şu anda biraz küçükler ama bu da benim küçük oğlum Yaman. Evet, buradaki yardımcım.
Anne, bunlar o da olmamış.
Efendim anneciğim? Evet, onlar olmuşlar. Değil mi?
Ama olmuş.
Evet, ama türlümüze tat katacaklar onlar da. Yemeğimiz için tarladan taze taze ürünlerimizi topladık. Şimdi artık eve gidelim, yemeğimizi yapalım. Malzemelerimizi topladık. Şimdi bunları bir güzel yıkayalım. Ondan sonra da hep birlikte yemek yapmaya dışarıya çıkalım. Bahçemizden topladığımız malzemelerimizi hazırladık. Şimdi ilk başta topladığımız kirazlarla kiraz reçeliyle başlayalım. Ben beş yüz gram kadar kiraz ayırdım. Tarifimiz birebir. beş yüz gram şeker kullanacağız. beş yüz gram kiraz, yüz gram kadar cevizimiz var. İçerisine bir yarım limon, daha sonra da köpürmemesi için bir tatlı kaşığı tereyağıyla kaynarken ilave edeceğiz. Öncelikle kirazlarımızla başlayalım. Ben kiraz çekirdeğimi çıkarmak için böyle bir alet kullanıyorum ama eğer sizde yoksa pipet kullanabilirsiniz.
Şu şekilde kirazlarımı çekirdeklerini çıkardıktan sonra birkaç tane çıkarıp size göstermek istiyorum. Kirazlarımızın çekirdeklerini bu şekilde çıkardıktan sonra içerisine küçük küçük kırdığımız cevizlerimizden koyacağız. Yani çekirdeklerin yerine şöyle şu şekilde cevizlerimiz almış olacak. Arzu ederseniz eğer içerisine badem, fındık da koyabilirsiniz. O sizin aslında biraz da damak tadınıza kalmış. Ee, biz orijinalinde ceviz olduğu için genelde cevizle yapmayı tercih ediyorum. Reçelin e, ana vatanı Azerbaycan diyebilirim. Ben de bir arkadaşımdan öğrenmiştim ve tadı çok hoşumuza gitti. O günden beri biz de beyaz kiraz reçelini yapıyoruz. Biraz meşakkatli olmasına rağmen e, tat olarak hakikaten diğer reçellerden ayrılan bir reçel. Evet, kirazlarımızı da bitirdik. İçlerini doldurduk. Şimdi artık bunları tenceremize alma zamanı. Bu arada ocak da yandı. Ateşimiz yanıyor. Tenceremizi alalım. Mevsiminde çıkan ürünlerin tamamının reçelini yapıyoruz burada. Mesela çilek reçeli, e, kiraz reçeli, vişne reçeli. Aslında tat olarak sarı kirazla kırmızı kirazın çok fazla bir farkı yok. Fakat e, sarı kirazın tabii biraz aroması daha farklı, daha değişik. Kendine has bir kokusu da var. E, ama aroma açısından e, çok şeyi yok, farkı yok kırmızı kirazla. Evet, bizim şimdi e, kirazlarımız hazır. Şekeri üstüne döktüm. E, su ilavesini de yaptıktan sonra yeteri kadar su koyacağız üstüne. Ondan sonra ateşimize koyacağız. Yete- ben suyumu da ilave ediyorum. Yeteri kadar koyuyoruz. Mesela şu anda şekerin erimesi açısından suyum yeterli. Kirazım biraz az olduğu için zaten ben birebir ölçü yaptım. beş yüz grama beş yüz gram gibi şeker ve kirazı bu şekilde ölçülendirebilirsiniz siz de. Evet, reçelimiz hazır. Biz tarladayken eşimin yakmış olduğu ateşe reçelimizi koyabiliriz. Hadi buyurun.
Eşim de ocağı harika yakmış. Tam istediğimiz gibi. Kaynamaya devam etsin. Kaynadığı zaman hemen içerisine bir kaşık tereyağı ilave edeceğim ki reçelimiz köpürmesin. Herhalde bir, bir saatte olur diye tahmin ediyorum. Ateşin durumuna göre. Bunu böyle bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Bu pişerken biz de güvecimizi yapmaya başlayalım. Evet, ateşte kaynarken reçelimiz, biz artık e, topladığımız malzemelerle güveçimize geçelim. Güveçimiz için öncelikle bir kilo kadar kuzu etimiz var. Kuzu etimizi koyduktan sonra üzerine birazcık yağ gezdiriyorum. Göz kararı gezdireceğim. Çok fazla yağ koymak istemiyorum çünkü et zaten kendi yağlı. Üzerine sırasıyla topladığım baby kabaklarımdan. Malzemelerimizi sayalım. Malzemelerimizde e, içerisinde kabağımız, patlıcanımız, yine daha önceden hasat ettiğimiz patatesimizden ilave edeceğiz. Bir domates, e, biraz yeşil biber ve soğanımız, baharatlarımız var. Köy fırınında pişen güveçimizin tadına doyum olmuyor. Çünkü hepsi yaz sebzeleriyle oluş, yaz sebzelerinden oluşuyor. Tamamı kendi yetiştirdiğimiz doğal ürünler. Hepsi bir araya geldiği zaman çok güzel bir tat elde ediyoruz. Fırın yemeklerimizi genellikle köy fırınında pişiriyoruz. Ee, ya da odun ateşinde yapmaya özen gösteriyorum. Ee, zaten burayı yaparken ki amacımız da oydu bizim. Aslında biraz daha geleneksel yapmak bazı şeyleri. Ee, geleneksel tatları yaşatmak adına. Domateslerimizi de güzelce doğradıktan sonra soğanlarımı ve baharatımı ilave edeceğim. Sıra geldi patlıcanlara. Patlıcanımızı da ilave edelim. Evet, şimdi tenceremiz biraz dolmuş gibi görünebilir. Ama onlar piştikçe içerisinde birbirine karışacak ve güzel bir şey oluşturacak. Evet. Şimdi soğanlarımı ilave ediyorum ben. Biraz bu biberlerden ben ilave edeceğim. Bunlar Charleston biber. Biraz bunlardan ilave edeceğim. Biraz da kıl biberlerimden ilave edeceğim. Şöyle bir iki tane de kıl biber ilave edelim hemen.
Sonrasında bunu, bunun kapağını hiç açmayacağız. Fırında tamamen pişecek, ondan sonra alacağız. Dolayısıyla ben baharatlarını, tuzunu hepsini bir arada ilave ediyorum. Birer tatlı kaşığı e, baharat koydum. Pul biber, karabiber, e, ondan sonra e, kekiğim var, kimyonum var ve tuzum var. Şöyle, evet, yemeğim hazır. Çok az. Bir çay bardağı kadar, yani çok fazla değil, bir çay bardağı kadar su ilave ediyorum üzerine. Şöyle hafif. Çünkü domateslerim zaten ona yeteri kadar su verecek. Evet. Dibine ilk başta tutmaması için. Evet, bu şekilde güvecimiz hazır. Şimdi güvecimizi fırına götürüp ondan sonra pişmesini bekleyelim birlikte. Şimdi fırınımız komşumun fırını. Köy fırını var, çok güzel. O bizim yemeklerimizi sağ olsun pişiriyor. Harika ekmekler de yapıyor. Şimdi fırına doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar da bizim hayvan dostlarımız. Fırın çok yakın, hemen yürüme mesafesinde. Zaten gördüğünüz gibi komşularım da beni bekliyorlar. Komşular. Merhaba. Ah, evet, evet. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Evet, fırınımız yanıyor. Bu tamamen el yapımı bir taş fırın. Ee, ablamız da çok güzel ekmekler yapıyor. Hem de bize şimdi harika bir güveç yapacak. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel bir ısısı var bu fırının ve çok güzel pişiriyor.
Evet. Evet, soğumuyor. Zaten sabah yakmıştım ben bu fırını. Isınır yani, fırın kızgın şimdi.
Evet, şimdi bu ön taraftaki odunların da biraz içeriye girmesini bekliyoruz. Hemen ondan sonra fırınımıza atacağız güveçimizi. Bir saatte pişer diye düşünüyorum. İçerisinin ısısı da şu anda çok yüksek.
Ne yaptın bahçeleri? Nasıl senin biberler, patlıcanlar?
Vallahi olmaya başladı işte. Topladık bugün biraz.
Oh maşallah.
Ama çok sıcak, havalar çok sıcak geçiyor.
Sıcak.
Geçen hafta yağmurluydu. Şimdi bu hafta sıcak. Siz ne yaptınız otları?
Bu sene bu sene biraz zor olacak. Yağmur yağdığı için otlar bayağı büyüdüler.
İşte kolumuza ayağımıza kuvvet deyip giriştik bakalım.
İyi yaptınız, iyi yaptınız.
Ama güzel şeyler meydana çıkıyor.
Evet, evet.
İnsan kendi yediğinin içtiğinin yanı sıra bir de böyle hani biz böyle ufak tefek pazar yerlerimizde biz bunları satınca da gelip alanlar da dua ediyor bize.
Tabii tabii. Ne yaptın o işi? Erişteleri kestiniz mi? Yaptınız mı bir şeyler?
Kestik kestik tarhana da erişte de yaptık. Ondan sonra açtık tezgahımızı.
Oh, oh. Ah, iyi yaptınız.
Alanlar teşekkür ediyor. Böyle yetiştirdiniz, doğal da bize de ulaştırdınız diye.
E tabii ya.
E, vallahi hem parasını veriyorum, teşekkür ediyor sana.
Sizin yaptığınız gibisini kimse bulamıyor.
Ben diyorum zaten.
Biz çok şanslıyız burada, değil mi?
Gelin bahçe, bahçemizden toplayın diyorum. Bugün kiraz istediler. Dedim gelin dalından toplayın.
Evet, biz gittik.
Çocuk çilek istedi, dalından toplayın.
Kirazımızı dalından topladık, reçelimizi yaptık. Şu anda ateşte
Oh oh maşallah.
pişiyor reçelimiz.
Evet evet.
Sen ekmekleri ne yaptın?
Şanslıyız ya buralarda.
Ben de ekmekleri <laughs> yaptım. Evet.
Bahçelerden sonra diyorsun.
Evet, şimdi bahçe işleri ön- önde.
Tadına, tadına doyulmaz ekmeklerin bahçe işleri
Evet.
Maşallah çok
bitsin, başlayacak inşallah.
Evet, evet. Bahçe işleri bitsin. Ondan sonra ekmek yapacağım bir daha ben de.
Eh inşallah.
<laughs> Evet.
fırını var, taş fırın var. Çok güzel ekmek yapıyor.
Evet.
Bir hafta o ekmeği yiyorsun, hiç bayatlamıyor, kırık, kırık olmuyor, hiçbir şey olmuyor.
Evet, hiç kırıklanmıyor.
Evet.
Dokunmuyor da insana.
Evet. Çünkü bizim ekşi maya ile ekmeğimiz. Yani kendimiz pakmaya kullanmıyoruz. Çok azıcık kullanıyoruz yani.
Evet.
Evet. Ama ekmekçilik bir günlük iş yani.
En, en, en doğalı benim ekmeğim diyorsun yani.
Evet. Evet. En doğal benim ekmeğim.
Aynen öyle.
Çünkü ekmek yapacağın zaman akşamdan e, şey
Evet.
Şu fırında yapıyor, şu fırında doğal ekmek olmaz mı?
yapıyorsun yani. Evet.
Fırınımız oldu mu?
Şöyle baksanız.
Atalım mı artık?
Evet. Evet olmuştur. Ben bir bakayım ona.
Tamam. Güveçimizi fırınımıza attık. Bir saat pişmesi gerekiyor. Bu arada biz de çiftliğe gidelim. Orada koyunlarımızı, keçilerimizi, kümesimizi bir ziyaret edelim. Sizi de tanıştırmış olayım onlarla birlikte. Hadi buyurun. Önce biraz tavukları yemleyelim. Sabah akşam yem veriyoruz. Yumurtalarını da alıyoruz. Kendi yapacağımız yemeklerde de bunların yumurtalarını kullanıyoruz. Havanın durumuna göre her sabah yumurta alıyoruz diyebilirim yazın. Ee, ama onun haricinde bunlar sadece doğal beslendiği için şu anda bir de zaten büyüme aşamasındalar. Günümüz burada hayvanlarla onları besliyoruz. Ee, işte tarladan bir şeyler alıyoruz. Güzel, eğlenceli geçiyor.
Evet, şimdi ahırımıza geldik. Baba kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok, nasılsınız?
İyiyiz. Vallahi ne olsun işte. Siz ne yaptınız?
Burada işte keçiler burada, oğlaklar burada.
Evet.
İçeri bakıyoruz bunları.
Yeni yavrulayanlar var galiba.
Var var var, kuzu da var, oğlak da var.
Evet.
Koyunlar içeride serinde yatıyorlar.
Süt de vardır o zaman.
Var var.
<laughs> İyi.
Sütler de sütleri sağmıyoruz, oğlaklar emiyor.
Evet. Kuzular oğlaklara emziriyorlar. Bak bak bak. Koçları o tarafa almışsın kurban için.
Evet, evet, evet. Bunlar kurbanlıklardır.
Evet.
Ee, ayırdık birkaç tane buraya işte kurbanda satmak için. Bunları da besliyoruz burada ayrı olarak.
Koyunların bakımıyla babam ilgileniyor her zaman.
Evet. Bunlara sabah akşam, sabah öğlen akşam olmak üzere üç defa ot veriyoruz. Kuzulara da sabah öğlen akşam yem veriyoruz. Ee, arpa veriyoruz. Bunlarla besliyoruz. Ee, ot veriyoruz. Yulaf, yulaf otu veriyoruz.
Yani biz işin aslında e, kolay kısmındayız diyebilirim. En zor kısmını babam yapıyor. Baba kolay gelsin.
Hadi sağ olun.
Görüşürüz akşama.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hoşça kal.
Anneciğim bana oradan tabakları uzatabilir misin lütfen? Tamam, teşekkür ederim. Teşekkürler. Peçeteleri de alabilir miyim ben? Anneciğim salataları alabilir miyim? Teşekkür ederim. Kızım da erikli semizotu salatası yapmış. Onun spesiyeli. Biz de birazcık fesleğenli domates hazırladık yemeğimizin yanına. Suyu da alayım annem. Teşekkürler. Bol limonlu ve naneli su hazırladım. Turşumuzu, reçelimizi de alalım, soframızı tamamlayalım artık. Evet, soframızı kurduk. Artık fırından güvecimizi almaya gidebiliriz. Güvecimize bakalım pişmiş mi? Evet. Mis gibi kokular geliyor. Bakalım ne durumda. Mis gibi pişmiş güvecimiz. Hadi sofrada buluşuyoruz.
Annen de nerede kaldı? Ah geliyor.
Oh, sonunda geldin anne.
Ha.
Evet, geldim. Güveçten harika kokular geliyor.
Bakalım bakalım.
Bakalım. Oh, harika pişmiş.
Oo, çok güzel duruyor.
Evet, soframızı hazırladık. Ee, yaz salatamızı yaptık. Kızımın salatası. Bugün tatlı olarak da yaptığım reçelin tadına bakacağım. Çok özel bir reçel çünkü. Ee, artık yiyebiliriz herhalde, güvecimizin tadına bakabiliriz. Bu arada Yaman nerede?
Uyuyakaldı.
Aa, uyuttunuz yani, güveci kaçırdı.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Evet, harika olmuş.
Çok güzel pişmiş gözüküyor. Ellerine sağlık.
Hadi o zaman bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.